Evet sayın, merhaba. Sen de yapabilirsin kanal izleyicilerim. Ee, bugün tavandan tavan sarkması sarkmasını nasıl gizleriz? Ee, tavandaki oluşan sarkmaları nasıl gideririz diye bir video yapmayı düşünüyorum. Evet, bu konuda elimizde e, yapıştırıcıyla yapılıyor, şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor ama ben uğraşamadım. Pratik çözüm olarak hemen elime bildiğimiz zımba tabancasını almışımdır. Zımba tabancasıyla hemen geldim buralara. E, buradaki sarkan yerlere şöyle şöyle düzelttim. Sonra bununla pat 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 diye hepsini zımbaladım yerine, süper oldu. Görüyorsunuz, çok harika oldu. Bunları yaşamda pırasa hesabı. Evet. Net görünmüyor, gözüktü tamam. Zaten bunlar bu taraftan baktım gözükmüyorlar yani. Fazla gözükmüyorlar. Bu taraftan gözükme olmuyor. Dolayısıyla bir sıkıntı yok. Kör, görünmez bir yerde düşünelim. Dolayısıyla bu şekilde olayı halletmeye çalıştık. Ee, kendi imkanlarımızla. Şöyle geliyoruz. Ee, şuraya böyle düzenlenmiş yere zımbayı vuruyoruz. Şöyle vuruyoruz zımbamızı. Çok kaliteli oluyor. Evet, çok süper oluyor. Evet, bu şekilde buranın açılmasını engelleyebiliriz. Diğer bir yöntemimiz daha vardır. Bu e, zımpa, zımpa tabancasıyla yapacağımız başka bir şey de vardır. O da şudur. Evet. Dur, kamera yanlış yerde duruyor. Şöyle çevirelim. Evet, şöyle. Ya şöyle. Evet. Güzel. Bir de paspaslarımız ileri geri kayıyor olabilir. Paspaslar ileri geri kayınca geliyoruz paspasın göbeğine. Şuraya bir tane böyle çakıyoruz. Çakınca böyle bir de buradan çakıyoruz. Görüyorsunuz da kayma ihtimali yoktur. Allah'a emanet olunuz. Kanalımı beğeniniz. Selametle, saygıyla.